Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet. Şuradan Kenji'mizi alıp bir Brawl Hockey ile başlayalım arkadaşlar. Ve ne diyorum? Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet. Aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. O yüzden abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şuradan gidelim bakalım şu topa. Mortis'i alabilirsek tamam. Gel pas. Pas gel. Aferin. Aferin, vurdum. Ah be arkadaşlar. Tamam, aferin. Aldığın çok iyi oldu. Abi girmesin de vallahi arkadaşlar. Ka- ya denk düşe düşe buna mı düştü arkadaşlar ya? Ya oğlum sen ne şey yapıyorsun, sen ne? Abi bir anda arkadaşlar atamayacaktım he. Vallahi. Şimdi alayım ben şunu bir. De vallahi aferin, aferin lan sana Pepe. Alın şunu artık. Vallahi arkadaşlar, ben de oynamazsam bu takımda kimsenin kendine hayrı yok. Gerçekten. Abi alın artık ya. Gerçekten. İki kişi arkadaşlar, bir alta yaradıkları yok. Vallahi bir zahmet atsınlar artık şunu he. Bu videomda takipçilerimle girmedim. Bu arada arkadaşlar, yeni Minecraft dizimi nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız ben de hepsini okuyup kalp bırakırım. Yeni Minecraft dizimizi çekiyoruz. İzleyenler bilir. İzlemediyseniz de izlemenizi öneririm. Çok güzel bir dizi. Şu anda iki bölümünü yayınladık. Yakında üçüncü bölümü de yayınlanacak. Takipte kalın o yüzden. Haydi bakalım şuradan. Girer mi? Helal sana. Aferin. Böyle arkadaşlar güzel oynarlarsa sorun yok. Şuradan bir sekiz kupa daha geldi bize. Bir şey geldi mi? Hayır. Yani arkadaşlar olsun. Şimdi şuradan devam edelim Brawl Hockey ile. Haydi bakalım. Bakalım kazanabileceğiz mi? Rakipte kim var? Piper. Ee, ondan sonra Fang. Bir de işte tamam. Sorun yok. Abi atamadım ya. Gerçekten. Hayır. Haydi. Arkadaşlar canım olsa var ya. Gerçekten canım olsa atacaktım he. Çok güzel düşündüm. Mantıklı düşündüm. Ama işte canımın olmaması beni bitirdi. Kardeş birazcık şey yapsanız. Adamlar akıllılar arkadaşlar.
Allah. Aha. Nerede top? Kardeş, top burada mıymış gerçekten ya? Arkadaşlar Allah'tan atabildim he. Topu görmedim, ben de diyorum top nerede? Tamam güzel aldık. Haydi arkadaşlar bana bir destek atarsanız. Piper çok büyük bir hata yaptı, affetmez. Kralvex affetmez arkadaşlar. Şuradan girmedi ya. Biraz daha dikkatli atsaydım. Güzel düşündüm de. Bir dakika şuradan şöyle alalım <laughs> arkadaşlar, işimizi şansa bırakmayalım biz. Fang, Piper hep adamlar uzaktan sıkıyor. Ama hayır. Heh, tamam güzel. Hayır. Gerçekten bu çok kötü oldu arkadaşlar. Ama elli dört saniye dayanalım bir zahmet. Hayır girmedi. Abi ne yapıyorsunuz? Kapatın şu önü. Sakın gol mol yemeyin. kırk saniye dayanın bir zahmet ya. Ben hücum yapacağım. Siz adam akıllı savunma yapın, bana yeter vallahi. Şuradan arkadaşlar alayım ben şu topu bir. Tamam güzel. Ben burada birazcık şöyle vakit geçireyim arkadaşlar. Bunlar da buraya. Şimdi gelecekler buraya. O cesareti aldılar. Gel buraya. Sakın. Aferin sana. Çok güzel düşündün. Aferin sana. Sakın he. Sakın he. Tamam ben de orayı iyice dağıttım. Aferin sana arkadaşlar. Çok güzel bir gol attı. Maçı çok güzel bitirdik. yedi yüz doksan dört kupaya da ulaştım. Güzel bir son oldu ya vallahi. Şuradan şu şeylerimizi de alalım be. Evet. Çok güzel bir bitiş oldu arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. Sonu güzel oldu ya hikayenin. Hikayemizin sonu güzel oldu. Şuradan bakayım. Tek başıma devam edeyim arkadaşlar. İnşallah bu turu da alırsam çok güzel olur. Ama önceki turda benim katkım çok. İki gol katkım var arkadaşlar. Yani az değil, Stu, Fang, Colt güzel. Bizde Nita bozuyor birazcık takımı. Ya onun da ayısı belki birazcık işe yarar. Şöylemesine attık ama ya Stu orada onu yemez ya.
Zaten Stu orada o golü yiyecekse arkadaşlar. Direkt şimdiden bıraksınlar maçı. Aa, arkadaşlar şu pozisyonlar bakın işte böyle oluyor. Yandan geçiyor, o yüzden dikkat etmem gerekiyor. Haydi. Girer misin? İşte bu arkadaşlar. Çok güzel attım. Şimdi şuradan gidin, ben bir alayım. Şöyle mesela vurdum. Olsun arkadaşlar, güzel. Onlara birazcık bir korku <laughs> verdik. Güzel, şimdi şu güzel, aferin, mantıklı düşündü. Şimdi ama benim ne yapmam lazım? Şu tank oraya doğru gidiyor. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Vallahi arkadaşlar yiyeceğiz ya. Allah, oo çok güzel. Vallahi arkadaşlar. Yani şu anlık yakayı iyi kurtardık. Tut, aferin. Gel buraya. Tamam güzel. Vallahi arkadaşlar bu sefer yedik dedim. Gerçekten bu sefer yedik dedim. Oradan attı adam. Ne oldu orada? Tamam. Şimdi ben şu koltuğa gideyim bir. Tamam, sorun yok. Orada biri var değil mi? Güzel. Orada kimse olmayınca sıkıntı oluyor arkadaşlar. Aferin, güzel. Çok iyi düşündün. Şimdi arkadaşlar burada avantajlı olan taraf biziz. Ben bekleyeceğim birazcık. Bizimkiler ölse bile işte bunu bekledim arkadaşlar. Bu oyunda böyle yapacağız ya. Fırsatı kovalayacağız arkadaşlar. Şimdi orada aceleyle atmanın bir anlamı yok. Yani öleceğin zaman at bir zahmet. Ama ölmeden önce atmanın bir anlamı yok. otuz saniyede yenilmemiz, vallahi yenilirsek arkadaşlar otuz saniye içinde. Oğlum bakın geçirdiğim kadar vakit geçirdim. Aferin. Böyle gelin arka-, gelsinler arkadaşlar ya. Vallahi sekiz yüz olmamıza çok az kaldı. Güzel aldım. Gel bakalım Stu. Sorun yok arkadaşlar. on saniye içinde bir gol bile atamazlar bize. O derece iddialıyım. Bir gol bile atamazlar. Şimdiden biz sevinmeye başlayalım. Güzel. Maçımızı aldık arkadaşlar. sekiz yüz kupaya ulaştık. Çok güzel videoda güzel bir ilerleme yaptık. Vallahi güzel oldu bu. O zaman arkadaşlar bu da videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.